Bir videodan merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video çekemiyorum. Video çok uzun sürdüğü için yapamıyordum. Arkadaşlar ben iki öyle mega kutudan şeyler çıkardım. Bu, şu, bir de şey vardı, bir dakika karakteri bulabilirsem arkadaşlar. Bir de bu kostüm çıktı. Evet, bunlar çıktı. Size neler çıktı yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi oyuna hem yeni hiper şarj geldi hem yeni Juju diye karakter geldi. Göstereyim Juju'yu da göstereyim. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir karakter. Yakında da bir şey, şey mi gelecekti? Bir tane şey, bir şey vardı. Yakında da o gelecek. Onur Onur Bilgin videosundan izleyebilirsiniz. Şöyle karakterin etrafı şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela ama bunu almanız hiç gerek yok. Zaten evet, üç yüze bunun yerine efsane bir kostüm alın. Daha mantıklı ama efsane kostüm çıkıyor. Onun yerine bence zaten buradan bedava gelecek. Biz ulaştık da otuz bir Ekim'de geliyor. Şu anda günlerden otuz Ekim. Yarın gelecek. Yarın okuldan sonra gelebilirsem. Kusuru tutuyor ama daha gelin otuz bir Ekim. Arkadaşlar şimdi size yeni gelen hiper şarjlı karakterlerini tanıtayım. Öyle şeyler yaparız. Şimdi ben size göstermeye başlıyorum yeni hiperlileri. Arkadaşlar güzel bir kostüm seçtim. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar normal ultisi böyle. Burada şey, o dönmeyip o şeyin de. Burada daha çok vurmanın için şey sağlıyor. Bakalım. Ve iki yüz geliyor. Ama bunda arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıyor. Ama bir de bayağı sıkıyor. Bak şöyle sıktığımızda bile bayağı hızlı bir şey yapıyor. Şunun tipi mi değişiyor bir de benim? Bakın bayağı değişiyor. Şunu öldüreyim, sonra diğer hiperliğe geçeriz. Arkadaşlar unuttuğum hiperli karakter varsa söylemeyi unutun. Benim bildiklerim bunlar sanırım da. Ha, böyle.
Şöyle sıkıyor. Tamam, buraya boş işte. Şimdi diğer karakterimize geçelim. En sevdiğim bir tane karakter var. Onu geldiğinde söyleyeceğim. Yani yeni hiper şarj geldiğinde. Şimdi sıra bunda. Arkadaşlar bunun normalde ulti iki tane, tamam, onu biliyorum. Bunda normal gidiyor ya. Bu şöyle bir tane aksesuar var, şöyle vuruyor ya. Şu an aksesuar bende yok. Bak. Süper attı da onu atarak gidiyor. Çok güzel bence. Yani güzel yani, o kadar abartmayayım da yine güzel. Ben sevdim. Canın az, adamın canı az. Senin de canın az. İşte şöyle kaçıp adamı direkt vurup direkt ölüyorsun. Göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Bunları da öldürelim. Bayağı şöyle sıkılabilir bir şey. Evet arkadaşlar, bu da bu karakterin hiperi de böyleydi. Ben işte şöyle. Evet arkadaşlar, şu an en sevdiğime mi geldi mi? Yok, en sevdiğime gelmedi. Arkadaşlar bir dakika, bir şey yapabilir miyim? Ya, gaza gelmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar süperi attım. Normalde tek atıyor. Bunlar iki iki atıyor. Daha büyük alana atıyor gibime geldi bende. Bakın şunları şöyle. Arkadaşlar pamuktan da kapıyı tırmandı, çok sürdü. Evet arkadaşlar, hem de daha büyük alana atıyor. Ben şuraya da atacağım şimdi. Doldurabilirsem. Attım. Arkadaşlar bakın şöyle. Ama arkadaşlar hüperin daha güzel olması için şey de yapabilirlermiş. Ee, direkt farklı mesela şöyle şöyle atıyor ya üst üste. Onun yerine mesela şöyle olabilirmiş. İki tarafa atabilirmiş. O öldü. Ve o yön değiştirip. Tamam, bu da bitti şöyle.
Şimdi şunu geçelim. Ve sıra kimde ki? Arkadaşlar bekleyin, destansıda birisini atlamış. Geldik Stu'ya. Değil mi Stu'ya bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi yapmadığım varsa yorumlara yazıp onu da videosunu veya shorts'ta çekebilirim. Arkadaşlar bakın. Şimdi Stu'nun vuruşu şöyle. Ultisi yanlış dedim. E, şuna bir vuruşunda yapıyorlar. Şunu da şöyle yapmak yerine bir adamlar süper düşünmüş. Evet. En sevdiğim bu arkadaşlar. Arkadaşlar bakın araba oluyoruz arkadaşlar. Sınırsız ulti oluyor. Bu da sanırım bir şeyden dolayı. Ee, ama ultisi aşırı yavaş oluyor. Arkadaşlar stüdyoya girin. Hatta size sonra bu maç şey gösteremem de. Bakın gelin. Süper kutuyu alın. O tam gelmiyor. Bir yani bir şey azıcık geliyor bakın. Tam azıcık şurasına geliyor. Anlamamışsınız da boşver. Arkadaşlar şurada bize size bir şey yapacağım. Yapabiliriz. Arkadaşlar kalp yapmayı deneyecektim ya. Ben kalp yapacaktım ya. Yaptım da şey çok kötü oldu da. Yani şey olan anlamadım işte. Arkadaşlar birazcık oynayayım bari. Kaçı hiç sevmezdim. Artık severdim de azıcık. Adamdan bir an şöyle kaçıyorsunuz. E arkadaşlar ondaki taktikte adamlar şöyle yapmaya çalışmış sanırım. Bakın şunu şöyle böyle hop diye hop diye kaçıyorsun. Ama da şöyle direkt şöyle göstereyim yine. Ee, bir dakika. O sefer direkt hiç vurmadan. Hiç vurmadan vurabiliyorsunuz. Zaten şöyle İşte böyle arkadaşlar. Daha karakter vardı gibi mi geliyor bakalım. Ee, ha vardı da bende olmayan karakterler vardı arkadaşlar. Ee, bulamadım. Hı, bu. Raf'ta ne vardı? En sonra söylerim.
Arkadaşlar Raf'ın hüperini ben hiç anlam. Bakın bakalım Raf'ın hüperi nasıl. Ben bir azıcık baktım da. Haberiniz olsun yani. Ultisini attım. Böyle. Arkadaşlar şimdi ne değişiyor yani? Ben anlamadım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hani Raf'ın şeyini ne değiştirebilir ki? Yani an- gördünüz değil mi? Bakın göstereyim. Şöyle daha güçlü mü? He gördüm, bekle arkadaşlar. Öperini yine alayım. Bakın. Niye arkadaşlar rafı geçiyoruz. Rafı bulmuyorum. Siz bulursunuz artık, size var. Başka YouTuber'dan bakın ya, ben bulamadım işte. Diğer karakter hatırladığıma göre ben de değildi ki. Şey şey de tamam vardı, hatırlıyorum. Arkadaşlar. Bakın ya. Ya ben otuz arkadaşlar ben otuz de anlamadım. Anladın mı? Hiçbir şey yaramıyor ama. Ultisini gösteriyorum. Böyle ya. Tek bana sıkamıyor. Tamam. Bak şu gördüğünüz gibi de şey var arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum şu anda da. Ee, ya yıldızlar boğuyor gibi. Can mı? Bakayım. Attım bakın. Adam sersemliyor. Arkadaşlar zehir atıyor. Bakın normal ultisinde öyle mi bakıyorum? Okey arkadaşlar. Şimdi anladım şimdi. Gelsin şu bakayım. Bunda da azalıyor ki. altı yüzlerde bir şey azalıyordu bakayım. Benim gelsin. Ha bunda, ha bunda da daha çok azalıyor. Bu çok işe yaramıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni karakterimize Juju'ya. Geçiyoruz şuraya. Şöyle.
Walk softly for the dead listen.
Evet şuradan girseydik. Evet arkadaşlar isteyen şuradan da alabilir. Arkadaşlar bence bana bak. Bana dediğime göre buradan almayın. Ben bugün hatırlıyorum Mo'yu almıştım. Yani hiç beğenmedim. Bak diyorum ağzımı diyorum hiç beğenmedim. Boşuna para harcamayın yani. Ben diyorum yani isteyen alsın da. Ben size tavsiye ediyorum şöyle göstereyim.
Oyundaki en mantıklı şeyi de söyleyeyim. Bence Brawl Pass. Brawl Pass de çok güzel. Çok istediğim bir şey. Annem alıyor da. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Karakterin vuruşu şöyle. Gördünüz ya. Burada bak, buradan vurduğunda iki bin. Çimenden vurduğunda hem daha bakın, bakın. Bak burada bu kadar, çimende daha uzun vurabiliyor. Ama buradan vurduğunda e, bakalım göremedim. Ay, çıkmışım arkadaşlar. Göremiyorum arkadaşlar, bir dakika. Görüyor musunuz oraya? Yani bina atlıyor. Suya da girebiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada da şeyler değişiyor. Anladınız. Bu da daha kısa. Bakın. Bu da bin altı yüz vuruyor.
You better bring it.
Bu da bin altı yüz. Bu ikisini de göstereyim şöyle. Küçük bir şey doğuyor. O şöyle şöyle yapıyor. Anladınız. Şöyle şöyle de vuruyor, sıkıyor. Onlarla. Haberiniz olsun, hareket edebiliyor. Orada ölmediği için hareket edemiyor da. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi. Küçük arkadaşı gibi hani şöyle duruyordu ya. Aa, arkadaşlar onu gördünüz mü ya? Arkadaşlar bakın, fark ettiğim şey böyle yapınca dışarıda karalar çıkıyor şuralarda. Bak bunda attığımda şey e, yapraklar uçuşuyor. Su da attığımda su fışkırıyor. Bence güzel şu olmuş. Dokun gibi. Dok var ya. Yanlış söylüyor olabilirim. Atayım. Bu karakter de böyleydi. Videomuz bitti arkadaşlar. Kulübümüze de katılmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. E, ama arkadaşlar bakın lütfen kasın, tamam mı? Lütfen yani. Daha gelmedi de yine kasın diyorum. Eee bir şeye bakacağım. Evet, tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Aral'in Aral'in kanalında abone olmayı da unutmayın. Herkese yeni bir herkese başka bir videodan görüşürüz. Herkese bay bay.